Ardiye nedir? İthalatta neden ardiye ödüyoruz? Ardiyenin mantığı ne? Bu videoda bunları anlatacağım. Birazdan başlıyoruz. Ardiye, İthalatta ödediğimiz bekleme ücretinin ismi. Türk Gümrük Kanunu'na göre ithalatı yapılacak eşyaların Türk Gümrük Bölgesi'ne girdikten sonra bir gümrük idaresine boşaltılması zorunlu. Yani araç üstünde ithalat yapamıyoruz. Araç üstünde ithalat yapabildiğimiz durumlar var. Buna eski ismiyle supalan, yeni ismiyle yaygın basitleştirilmiş usul diyoruz. Hangi durumlarda araç üzerinde ithalat yapabiliyoruz? Onaylanmış kişi statü belgesine sahipseniz ya da yetkilenmiş hüküm statüsüne sahipseniz basitleştirilmiş işlemler kapsamında araç üstü ithalat yapabiliyoruz. Bir de belli ürünler. Nedir bu? Yüklenip boşaltması mekanik vasıta ve tesis gerektiren ürünler, canlı hayvanlar, doku tipi ayırma belirteçleri, kan plazmaları gibi belli ürünler, gümrük kanunda sayılmış belli ürünlerin ithalatını araç üstünde yaygın basitleştirilmiş usul şeklinde yapabiliyoruz. Ama bu saydığım durum dışındaki tüm ürünlerin gümrük idaresine indirilmesi ve gümrük işlemleri yapıldıktan sonra gümrük idaresinden teslim alınması. Gümrük idaresine indirilmesi derken ya gümrük idaresinin kendisine, ya gümrük idaresine bağlı bir geçici depolama yerine ya da gümrük idaresine bağlı bir antrepoya indirilmesi ve gümrük işlemleri yapıldıktan sonra eşyanın serbest dolaşıma girişi veya şartlı muafiyet rejimlerinden birine tabi olmasına ilişkin şartların yerine getirilmesini mütakip bu yerlerden teslim alınması mümkündür. Eşyamızı getiriyoruz ve gümrüklere bağlı ya gümrüğün sahasına ya gümrüğe bağlı bir geçici depolama yerine ya da bir gümrüğe bağlı antrepoya eşya indirmek zorundayız. Gümrük işlemleri yapılana kadar eşyalarımız buralarda bekliyor. Eşyalarımız buralarda beklediği için ödediğimiz paraya ardiye diyoruz. Ödemek zorunda mıyız? Evet, ödemek zorundayız. Neden? Çünkü eşyalarımızı bir gümrük bölgesine, gümrüklü bir alana indirip gümrük işlemi yapılana kadar bekletmek zorundayız. Eşyalarımızı burada beklettiğimiz için de bir ücret ödüyoruz. Bu ücretin de ismi ardiye. Ardiye ödediğimiz yerler nereler? Bir gümrük sahası, iki antrepolar, üç geçici depolama yerleri dedik. Bunlar bir, kamu tarafından kurulup işletiliyor olabilir. İki, özel sektör tarafından kurulup işletiliyor olabilir. Ardiye ücretleri standart mıdır? Hayır. Antrepo veya geçici depolama yerine göre ardiye ücretleri değişiklik gösterebilir. Pazarlığa tabidir. Siz buralara yükünüzü indirmeden önce ilgili geçici depolama yeri ya da antrepo işleten kuruluşla görüşüp pazarlık yapıp ona göre malınızı indireceğiniz geçici depolama yeri ve antrepoyu seçme hakkınız var. Yani ithalattan önce malı indireceğiniz geçici depolama yeri ve antrepoyu belirleyip nakliyecinize talimat verip malları buralara indirebilirsiniz. Böylece sürpriz ardiye ücretlerinden korunmuş olursunuz. Bilginiz ve kontrolünüz dahilinde bir ardiye ücreti ödemiş olursunuz. Peki ardiye ücretlerinin bir alt sınırı veya üst sınırı var mı?
Ardiye ücretleri 1. Malınızın kilosuna, 2. Malınızın hacmine, 3. Malınızın cinsine, 4. Buralarda beklediği gün sayısına göre değişiklik gösterecektir ve işleticinin fiyat politikasına göre değişiklik gösterecektir. Bir sürprizle karşılaşmak istemiyorsak malımızın bekleyeceği geçici depolama ve antrepoları önceden belirleyeceğiz. Fiyatımızı netleştireceğiz ve ithalat esnasında malımızı buralara indirip buradan ithalatlarını gerçekleştireceğiz. Peki ihracatta ardiye olur mu? İhracatta ardiye olur mu? Havayolu ihracatlarında mallarımız havayolu depolarına girip ihracata ilişkin gümrük işlemleri tamamlandıktan sonra buralardan aprona ve oradan uçağa yükleniyor. Havayolu yüklerimiz aprona geçmeden önce bir depoya giriyor ve bu depoya giriş için bu depo işletmecileri bizden ardiye ücreti alıyor. Hava yolunda ardiye ücreti var. Deniz yolu ihracatlarında ardiye ücreti oluşur mu? Evet, deniz yolunda da ardiye ücretleri var. Genelde nakliyeci kuruluşlar ihracat esnasında oluşan ardiye ücretlerini deniz navluna dahil edip size all-in navlun şeklinde fiyat verdiklerinden bunu navlunun içinde olabilir veya navlunun dışında ayrıca da sizden ardiye tahsil ediyor olabilirler. Karayolu ihracatlarında ardiye ücreti var mı? Yok. Demiryolu ihracatlarında ardiye ücreti var mı? Yok. Yani demir ve karayolunda ardiye ücreti ödemezken deniz ve havayolu ihracatlarında ardiye ücreti ödüyoruz. İthalattaysa deniz, demir, kara, hava ayrımı olmaksızın tüm ithalatlarımızda ardiye ödüyoruz. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.